Hakan'ın evi üzerinden bana karşı büyü yapıldı bak. Hakan benimle inat gitmiyor lan. Hakan benim samimi bir arkadaşım Adana'da bak. Hakan benim samimi bir arkadaşım Adana'da. Hakan, Hakan'la bizim güzel bir arkadaşlığımız var bak. Hakan bana inat gitmiyor bak. Hakan'ın evi üzerinden bana büyü yapıldı bak. Hakan'ın eviyle benim aramda büyü yapıldı bak. Abdullah Torun yaptırdı Emine Hanımgil için bak. Abdullah Torun tarafından bak. Hakan benimle savaşmıyor. Hakan üzerinden Abdullah Torun'un ailesi benimle savaşıyor bak. Abdullah Torun benimle savaşıyor Hakan üzerinden. Abdullah Torun ve çetesi bak. Torbacı Sarı konusunu açmıyorum. Ya Abdullah Torun Bey bak. Yaşım benden büyüktür eyvallah. Ama sen ailemi kesiyorsun, yakıyorsun, bir şeyler yapıyorsun bak. Ya Abdullah Torun Bey bak ya. Lan ben dünyada Allah'ım diyorum bak. Çünkü en büyük olan şey Allah olarak biliniyor şu an. Ben de Allah'ım, Allah'tan büyük bir şey bilinmiyor bak. Eğer Allah'tan büyük bir kademe varsa ben Allah'tan bile büyük adamım bak. Yani Abdullah Torun Bey sen şeytansın bak. Ben şeytana sikilmem bak. Ben şeytan sikerim bak. Abdullah Torun Bey bana karşı biraz haddini bil bak. Haddini bil bana karşı bak. Tamam, haddini bil bana karşı bak.